Bakın çıplaklığın zirvede yaşandığı bir dönemdeyiz. Ne diyor Nur Suresi otuzuncu ayette Allah? Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ey Ali, senin elinde olmadan gözüne çarpan bir harama ikinci defa bakma. Neden ya Resulallah diye sorduğumuzda hemen kutsi hadiste cevap veriyor. Çünkü harama bakmak şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Seni birinci de okladığında öldürmese bile zehirler. Ya zaman içerisinde öldür. Bu sebeple Allah'tan korktuğu için harama bakmayı terk eden kimseye mükafat olarak Allah öyle bir iman verir ki onun tadını kalbinde hisseder diyor. Sor kendine. İmanın lezzetini hissedemiyorsan, yaptığın ibadetlerde huşuyu yakalayamıyorsan, maneviyatını hissedemiyorsan, imanın lezzetini alamıyorsan harama bakıyorsun demektir. Hadis-i şerif. Bak sen o harama baktığında cüz'i şehvani bir lezzet alıyorsun ya. Allah diyor ki Allah korkusundan dolayı ona bakmadığın zaman Cenab-ı Allah o cüz'i şehvani bir lezzetin mukabilinde ona karşılık olarak sana imani, ruhani bir lezzet veriyor. Sonra günahın terkinden dolayı vacip sevap alıyorsun. E bir vacibi işlemek çok sünnetlere, çok nafilelere müreccahtır. Bir de öyle sevap alıyorsun.